Yo Media Turkey.
Geçtiğimiz yıllarda Netflix'in yayınladığı yapımlarda çokça gündem olan L G B T'nin şimdi de Disney ile karşımıza çıkması hedefleniyor. L G B T'nin açılımı lezbiyen, gay, biseksüel, transgenderdir. Eşcinsel hakları mücadelesinde anahtar kelime olarak kullanılmaya başlanan L G B T, bazen bu kavramı da dahil edilerek L G B E şeklinde kullanılır. Batı merkezli L G B T lobisi yıllardır aile değerlerini yok etme çalışmalarını sürdürüyor. Önyargı etiketi altında çıkarılan cinsiyetsizlik kavramıyla tüm dünyada yaratılış gerçeğini reddetme sapkınlığı herkese empoze edilmeye çalışılıyor. Özellikle son yıllarda biyolojik cinsiyet gerçeğini ortadan kaldırma çalışmaları arttı. Tercih adını verdikleri bu sapkınlığın dünya genelinde yayılması için çeşitli bilinçaltı uygulamaları yapmaya başlandı. Abone sayısında rekorlara ulaşan dijital platform Netflix'ten sonra şimdilerde görkemli projeleri ve etkinlikleriyle hem Türk hem de dünya medyasının gündeminden düşmeyen Disney Plus'ta insanlığın fıtratına ve biyolojik cinsiyetine göz dikti. Bununla yetinmeyerek çocukları da hedefe aldı. on dört Haziran'da Türkiye'de yayın hayatına başlayan Disney Plus, tanıtımını yaptığı yeni projeleriyle ne yazık ki toplumun genelini hedef haline getirdi. Yaklaşık yüz yıldır çocuk platformu olan Disney, artık bilinçaltı çalışmalarını açıktan yürütüyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa merkezli sapkın lobi, Türkiye'de de yayın hayatına başlayan Disney Plus'ta İslami değerler hedef haline getirildi. Amerika altyapılı şirket Disney'in yayın politikalarına yön veren Karey Burke, geçtiğimiz günlerde yaptığı çarpıcı itirafla resmen kan dondurdu. Disney Plus'ta yayınlanan çizgi filmlerdeki karakterlerin yarısının eşcinsel olmasını isteyen Burke, kendi çocuklarına da küçük yaşta sapkınlığı aşıladığını itiraf etti. Burke, konuşmasında şu ifadelere yer verdi: İki tane çocuğum var. Biri panseksüel, L G B T'nin her türüne ilgi duyan, diğeri transgender, doğuştan gelen cinsiyetini reddeden. L G B T bireylerin yaşadıkları hakkında çok sayıda panele, konuşmaya şahit oldum. Bunları yıllardır duyuyoruz. Ekranlarda var olmak ve bizden kendileriyle aynı doğrultuda içerik üretmemizi istiyorlar. Şimdi ele aldığımız hikayelerimizde pek çok L G B T içerik var. Sadece gayleri kapsayanlar da dahil olmak üzere bunların sayısını artıracağız. Karakterlerin yüzde ellisinin L G B T olmasını sağlayacağız. Yapılan bu konuşmadaki ifadeler aslında şimdiden abone sayısıyla rekora ulaşan Disney Plus'un özellikle çocuklara bu tarz durumları aşıladıklarını apaçık ortaya koymuş oldu.
Özgürlük ve tercih kavramları altında doğuştan gelen cinsiyet kabul edilmeyerek fıtrata baş kaldırma normalleştirmeye çalışılıyor. Aile değerlerinin ayakta durabilmesi için yapılan bu uygulamalara sessiz kalınmamalı ve ebeveynler tarafından çocuklar bilinçlendirilmelidir. Bu tarz platformlar hakkında ise gerekli işlemler başlatılmalı.